İstanbul Ümraniye'de yaşanan olayda Sedat Peker'i tehdit ettiği videolarla tanınan ve Siirtli olduğu belirtilen Cenk Çelik kimdir? İşte Cenk Çelik hakkında bilinenler. Cenk Çelik İstanbul Ümraniye'de silahlı saldırıya uğramıştı. Atatürk Mahallesi Çavuşbaşı Caddesi'nde kimliği henüz belirlenemeyen kişi Cenk Çelik'e ateş edip olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan Cenk Çelik, Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yerinde inceleme yapan polis şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı. İstanbul'un göbeğinde silahlı saldırı sonucunda başından ağır yaralanan Cenk Çelik aslen Siirtlidir. Siirt gazetesi kurucusu merhum Mehmet Emin Kılıççıoğlu'nun öz torunudur. Babası merhum Fuat Çelik de Siirt'te uzun süre gazetecilik yapmıştır. Çelik geçen yıl Siirt'e geldiği ve bir dizi temaslarda bulunduğu ortaya çıkmıştır. İstanbul'da Ümraniye Meydanı'nda arkasından gelen bir kişi tarafından başından vurulan Cenk Çelik, özellikle Sedat Peker'i tehdit eden videolarıyla tanınıyordu. Çelik en son iki bin yirmi yılında Ümraniye Meydanı'nda bir kez daha Sedat Peker'in tehditlerine karşılık "Biz buradayız, burası Ümraniye Meydan, buyursunlar gelsinler" demişti. on sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğan Cenk Çelik, sosyal medyada Cenk Çelik Ümraniye ile tanınmaktadır. Zafer Çelik adında bir kardeşi olan Cenk Çelik, kişisel sosyal medya hesaplarındaysa Akıncılar lakabını kullanmıştır. Koyu bir Galatasaray taraftarı olarak ön plana çıkan Cenk Çelik, Sedat Peker ile olan atışmalarıyla bilinmektedir. Cenk Çelik iki bin yirmide düzenlenen hijyen operasyonu kapsamında İstanbul başta olmak üzere yedi ayrı ilde gerçekleştirilen çalışmalarda Sedat Peker'i sosyal medya hesaplarından tehdit eden ve ona meydan okuyanların bulunduğu Hanım Ağa lakaplı Güniz Akkuş, Cenk Çelik ve Zafer Çelik'in de bulunduğu on şüpheliyle birlikte gözaltına alınmıştı. Cenk Çelik'in ölüp ölmediği konusunda belirsizlikler sürüyor. Cenk Çelik'in Facebook hesabında son paylaşımının altına gelen yorumlar Cenk Çelik'in yaşadığı yönünde. Bazı yorumlar şu şekilde. Arkadaşlar, Cenk abi şu an yoğun bakımda, dua edin inşallah. Hayata tutunsun. Bir zahmet öldü diye yazan arkadaşlar yorumları silin ve bekleyin. Aile size açıklama yapar. Ama şu an yoğun bakımda kendisi ve duaya ihtiyacı var dedi. Bir diğer kişi ise şu yorumda bulundu. Hastanedeydim bugün. Durumu stabil. Şu an yoğun bakımda, dua edelim inşallah dedi.